Ev dekorasyonunun da lüks ve modern mobilyalar üreten ve aynı zamanda mimarlık hizmetleri de veren Russo Mobilya'ya konuk olduk. Firma sahibi Murat Ragıpoğlu ile gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
İsmim Murat Ragıpoğlu, Russo Mobilya kurucusuyum, sahibiyim. Yaklaşık 7-8 senelik bir tecrübemiz vardır bu sektörde. Bu sene talep gören tarzda mobilya ürettik bu fuar için. Luxury tabir edilen ve modern luxury tabir edilen modeller ürettik. Yemek odası, koltuk takımı ve yatak odası olarak üretiyoruz. Yani evimizin her odası için, yani özel projelerde yaptığımız için, yani mutfağından çocuk odasına kadar bütün anahtar teslim yapabiliyoruz bu işi. Ama fuarda sadece yemek odalarıyla koltuk odalarını sergiledik. Ayrıyetten de dekorumuzu yaptık. En çok dikkat etmesi gereken husus kalite ve konfor. Yani tabii ki de görseli, ondan sonra dizaynı da önemli. Ama en önemli konular tabii kaliteyle konfor. Bugüne kadar bizi tercih eden bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Belki bugün fuara katılabiliyorsak, bu şekilde bir ürünlerle karşılarına çıkabiliyorsak onların sayesindedir. Büyük katkıları vardır. Yeni modelleri, yeni trendleri görmek için mutlaka bizi takip etsinler. Herkese teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık, ziyaret ettiniz. Çok teşekkür ederim.